Bolu'daki yaylalardaki elektrik sorunu İl Koordinasyon Kurulu toplantısına yansıdı.
iki bin bir yılı ödenekleri yüz kırk yedi.
İmar Barışı kapsamında Bolu'nun yaylalarına yüzlerce ev yapıldı. Evlerde kullanılacak elektrik konusunda ise yapı kayıt belgesine sahip evlere elektrik bağlanabilirken yakın dönemde yapılan evlere yapı kayıt belgesi olsa bile elektrik verilemeyeceği ileri sürüldü. Öte yandan daha önce bağlanan elektrik hatlarının yenilenmesi noktasında da sıkıntılar yaşanacağı belirtildi.
TEDAŞ benim konum değildi.
Sizin konumuz.
Bizim
Konuyla ilgili Koordinasyon Kurulu'nda konuşan SEDAŞ yetkilisi kendilerine gelen yazıları aktardı.
Sizden de iki farklı yazı geldi e, değerli müdürüm, biliyorsunuz. Bir tanesinde hani kesinlikle bakım onarım dahi yapamazsınız şeklinde bir yazı geldi.
Yok, onu en son size yazdı Vali Yardımcısı imzalı.
Biliyorum, iki farklı yazı geldi, işte onu söylüyorum. Bir tanesinde, bir
Son yazı önemli.
Tamam, bir kendisi cevaplasın inşallah.
tanesinde evet yani kesinlikle yapamazsınız diye bir yazı geldi sizden. Diğer bir yazıda da tahsis amaç değişikliği yoluyla gidebilirsiniz dediniz.
Toplantıya başkanlık eden Vali Yardımcısı İlhan Turgut da konuyla ilgili konuştu.
Sağ olsunlar, önüne gelen her yere ev yaptılar kaçak. Bize buralar verilecek umuduyla. Ondan sonra hayvancılık yapanların da dolayısıyla önünü bağlamış oldular. Eskiden e, iki bin on yılında daha mı eski elektrik verilen yaylalar var biz de alalım diye. Ama bu maksatla değil de hayvancılık yapma bahanesiyle değil de hafta sonu gezip dinlenme bahanesiyle, piknik bahanesiyle evler yaptılar. Ee, vatandaş bu kadar çok yaylayı işgal edince dolayısıyla hayvancılık yapanlar da elektriğini alamadı.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ise yapı kayıt belgelerinin iptal edilmesi gerektiğini savundu.
buradaki temel hata Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün önüne gelen herkese bu yapı kayıt belgesi vermesinden kaynaklanıyor. Şimdi öyle bir duruma girdik ki bazı yaylalar bizim mücavir sahamızda. Geçmişte alınmış. Şimdi yapı kayıt belgesi var. Biz de bakanlığa görüş sorduk. Efendim yapı kayıt belgesi almış, yani yapısı olduğunu ihbar etmiş. Ona da belge verilmiş, para alınmış. E şu anda bizi, biz buradan emlak vergisi alacak mıyız? Mücavir sahamızda e, bunlar. Böyle bir yapı olduğu belli, yapı kayıt belgesi alınmış belli. Şimdi bakanlık bize cevap veremiyor. Çünkü e, haksız yere verilmiş yapı kayıt belgeleri var. Şimdi duyuyorum yapı kayıt belgeleri iptal edildi dediniz. Doğru mu?
İptal edilmesi lazım Sayın Valim. Yasal dayanağı yok.
İptal edilmesi lazım, onu söylüyorum.
Dayanağı yok.
Ama iptal edilmesi lazım, edilmiyor. Para ödedi vatandaşlar. Şu anda tapuya tescilinin yapılması gerekiyor yasanın devamında. Tapuya tescili zaten mümkün olmayacağı için baştan söyledik, o konuda uyardık ama uyarılarımızı dikkate almadılar.
Ben yeni konuşmuyorum bunu, onu da söyleyeyim yani.